Merhabalar dostlar. yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde akşamleyin arkadaşlar saat on gibi iki bin yirmi dörde kırk dokuz sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Peki arkadaşlar halka arzı var, var mı? Tabii ki halka arzımız bir tane çıktı. Şimdi e, Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir e, Teknoloji A Ş arkadaşlar. Aslında Binho'nun bir alt versiyonu, alt şirketi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. E, şimdi mevcut sermayesi yüz milyon lira olarak karşımıza çıkıyor. Yeni sermayesini yüz on iki milyon lira yapmak için arkadaşlar e, sermaye artırma karşımıza çıkan bir e, bedel, ne diyelim size bunu, halka arzı var. E, bu tabii ki on iki milyon bir e, yeni hisse senedi oluşturulacak bedelli şeklinde ve mevcut da ortaklardan beş milyon adet satışla beraber toplam on yedi milyon adet e, halka arz edilecek gözüküyor. Baktığımız zaman şöyle dört yüz bin kişinin katılacağını düşünürsek yaklaşık kırk iki buçuk lot e, kat, e, katılım olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ortalama tabii hepsinin küçük yatırımcı yapılacağını söylersek ki arkadaşlar bu taslak izahname, e, tabii asıl izahname gelecek, onaylı izahname gelecek, hep beraber bakacağız. dört yüz bin kişi katılırsa kırk iki buçuk lot civarında düşecek gibi gözüküyor. Ee, tabii ki satış fiyatının doksan bir lira seksen beş, seksen beş kuruş olduğunu düşünürsek de yaklaşık olarak da üç milyon dokuz yüz bin lira gibi bir rakam, yani dört milyon dört bin lira gibi daha doğrusu bir bütçe ayırmamız gerekecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama daha dediğim gibi esas onaylı izahname gelmedi. Burada tabii ki hepsinin küçük yatırımcıya mı olacak yoksa kurumsala ne kadar gidecek, bunlara da bakmak lazım. E, hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi önümüzdeki hafta eğer girmek isteyenler varsa dört bin liralık bir bütçe ayırmaları yeterli gibi gözüküyor şu aşamada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.